Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şehri sadri ve yessir emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. El evvelu Allah Celle Celaluhu, el ahiru Allah Celle Celaluhu, el zahiru Allah Celle Celaluhu, Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim Teala Hazretleri cümlemize meded-i inayet, lütfu, hidayet nasip eyle. İbadet ve taatlerimizi dergâh-ı izzetinden noksansız ve kabul eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. İçerisinde bulunmuş olduğumuz bu mübarek zaman dilimini en güzel şekilde getirebilenlerden olmayı nasip eyle. İbadet ve taatlerimizi noksansız olarak kabul eyle inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu iyilik ve takvada yardımlaşmak hakkındadır. Aziz cemaat, Allahu Teala ayeti kerimedeki buyurmuş olduğu ifadesiyle ve taavenu alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yardımlaşın ifadesi, iyilik ve takvada yardımlaşmak İslam'ın temel ilkelerinden birisidir. Cenab-ı Hak ayeti kerimede kullanmış olduğu bir ifadesi iyilik anlamına gelir. Bir tabiri Allah için kullanılırsa kullarına verdiği sevap olarak, kullar için kullanılırsa Allah'a itaat etmek anlamlarına gelir.
Bundan dolayı iman dinin başlangıcı, bir ise dinin gayesidir. Dinin insanlara ulaşmazlık istemiş olduğumuz hedef, tevhid inancı ve hayır olarak özetlenebilir. Değerli cemaat, bir tabirinin yanında Cenab-ı Hak bir de takva tabirini kullanıyor. Ve taavenu alel birri ve takva. İyilikte ve takvada yardımlaşın ifadesinde takva tabiri Allah'ın himayesine girmek, Allah'ın emrini tutup azabından kurtulmak anlamlarına gelir. Hani takvayı anlatırken biz hep diyoruz ya, kişi olarak yaşantısını öyle bir yaşantı içerisinde olması lazım ki, öyle bir hal içerisinde, öyle bir amel içerisinde olması lazım ki, bu dünya hayatının neticesi olarak ahirette Allah'ın huzuruna vardığımız zaman alnımız açık, başımız dik olarak ben geldim ya Rabbi diyebilmektir. Takva, kişinin dünya hayatındaki yaşantısında Allah'ın rızasını kazanmak için Allah'ın rızası doğrultusunda emek sarf ederek, salih amel işleyerek, Rabbimizin razı olmuş olduğu amelleri işleyerek, o şekilde bir kulluk görevini yerine getirerek kulun hem dünyada yaşarken mümin ve Müslüman olarak yaşayabilmesi, hem de ahirette Allah'ın huzuruna vardığı zaman Cenab-ı Hakk'ın razı olmuş olduğu kullar arasına girebilmesidir takva. Bu anlamda takvayı iki anlamda değerlendirebiliriz. Birisi, geniş anlamda düşündüğümüz zaman takva, ahirete zarar verecek olan her şeyden sakınıp korunmak, uzak durmaktır. Hani zaman zaman sohbetlerimizde hep söylemeye çalışıyoruz ya, biz kul olarak yaşamış olduğumuz şu dünya hayatı bizim için fani bir hayattır. Ruhlar aleminde elestü bezminde Allahu Teala'ya vermiş olduğumuz sözümüzün neticesi olarak biz bu dünya hayatında imtihan halindeyiz. Ve bu imtihanımızın sonucu ahirette belli olacaktır. O zaman biz ahirette Allahu Teala'nın huzurunda hesaba çekileceğimiz o günde o imtihanı kazanan kullarından olabilmek için yaşamış olduğumuz şu dünya hayatında bizim ahirette zarar göreceğimiz amellerden, kötü işlerden kendimizi uzak tutmamız lazım. Bu takvanın geniş anlamdaki ifadesidir. Geniş anlamda tekrar ediyorum. Takva, ahirete zarar verecek olan her şeyden sakınıp korunmaktır. Dar çerçevede düşündüğümüz zaman da takva, nefsi cezayı hak edecek her türlü günahtan korumaktır.
O zaman biz şu dünya hayatında yaşarken zaman zaman kul olarak yapmış olduğumuz yanlışımız, hatamız olabilir. Bu hatalardan tez zamanda dönerek, tövbe ederek biz Allah'ın rızasını kazanmak ile mükellefiz. Onun için aziz kardeşlerim, nefsimiz, hani dünyada yaşarken bizim iki tane düşmanımız vardı ya, biri nefis, biri de şeytan. Onların her türlü şey günahları güzel göstermesine karşılık biz imanımızın gereği olarak, kulluk görevimiz olarak Allah'ın rızasını kazanmak için emek sarf eden kullar olarak biz Allah'ın rızasını kazanmaya talip olduğumuzdan dolayı nefsimizin ve şeytanın istemiş olduğu arzulardan, heva ve heveslerimizden uzak tutarak kendimizi imanımızın gereği olan kulluk görevimizi yerine getirmek takvanın dar anlamdaki yapmış olduğu ikinci anlamıdır. Bu anlamda aziz cemaat, bir ve takvada birbirleriyle yardımlaşacak olan kişiler müminlerdir, Müslümanlardır. Ayetin devamında Cenab-ı Hak ve teavenu ale birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan buyuruyor. İyilikte ve takvada yardımlaşın ama kötülükte ve düşmanlıkta sakın ha, günah işlemekte sakın ha, sakın ha birbirinize yardımlaşmayın. Günaha düşmeyin. Hata olan, günah olan şeylere sizin kulluk değerinize zarar getirecek olan, amelinizin sevabını düşürecek olan, Allah'ın huzuruna vardığınız zaman yüzünüzü yere koyacak olan kötülüklerden sakın ha birbirinize yardımlaşmayın. Bu anlamda hem dünyada yaşarken yapmış olduğunuz işlerinizi, amellerinizi koruyun, hem de ahirette Allah'ın huzurunda Allah'a vereceğiniz hesabı düşünerek o şekilde bir amel içerisinde olun. Bir diğer ayeti kerimemizde ise Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevâsâ bil hakki ve tevâsâ bis sabr. Sadakallahu azim. Birçok İslam aliminin bu sure-i celilede Asır suresi hakkındaki ifadesinde Kur'an'ın özeti olduğunu söyleyerek bu anlamda bu surenin gereğini yerine getiren kişi hem dünyasını hem de ahiretini kurtarmış olur anlamında ifade etmiş olduğu Asır suresi. Görüntü olarak yazım itibariyle Kur'an-ı Kerim'deki en kısa surelerden birisidir. Fakat içerisindeki kapsamış olduğu mefhum itibariyle Asır suresi bizlere çok şey anlatıyor. Asır suresi bizlere hem dünyamızı hem de ahiretimizi kazanmak anlamında çok güzel mesajlar veriyor. Bu anlamda bakın, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem kıyamete kadar geçmiş olan zamandaki insanlardan veyahut da Efendimiz zamanından sonra yaşayan biz ümmeti Muhammed'in kıyametin kopacağını ve bu tip insanların hüsranda olacağının haberini veriyor. Eğer kişi iyilik yapmak anlamında kulluk görevini yerine getirirse o kişi hüsrandan kurtulmuş olur. Ama eğer kişi Allah'ın emirleri dışında, dinin, imanın ölçülerinin dışında kendi heva ve hevesine göre bir yaşantı içerisinde olursa o zaman da hüsranda olduğunu, kaybedenler arasında olduğunun haberini ayeti kerime bizlere veriyor. Bakın aziz cemaat, hüsranı anlatırken diyoruz ki hüsran kişinin kazanacağı yerde zarar etmesidir. Kişinin kazanacağı yerde, kazanma imkanının olmuş olduğu yerde kişinin zarar etmesidir hüsran. Hüsran sermayeyi zayi etmektir. Neticede iflas etmiş olan, mahrum olmuş olan insanların içinde bulunmuş olduğu durum işte budur. Hüsran kelimesiyle, hüsran tabiriyle anlatılır. Her türlü varlık içerisinde yaşarken bir anda bir şekilde hesabını, kitabını, muhasebesini yapamamasından dolayı kişinin zarar etmesi, elindeki sermayesini kaybetmesinden dolayı hüsrana uğraması işte bu şekilde ifade etmiş olduğumuz bir özelliktir. Aziz cemaat, biz kul olarak yaşamış olduğumuz şu dünya hayatında iki çeşit sermayemiz var. Birinci sermayemiz bizim dünyalık olarak sahip olmuş olduğumuz malımız, mülkümüz, servetimizdir. Bunlar bizim geçici olarak şu dünya hayatında geçici olarak sahip olmuş olduğumuz şeyler. Emri hak gelip de emaneti teslim ettiğimiz zaman biz bu emaneti, bu sahip olmuş olduğumuz sermayeyi bu dünyada bırakıp ebedi aleme göç ediyoruz. İkinci sermayemiz de, tek sermayemiz aslında en önemli sermayemiz ömür sermayesidir. Bizim gerçek anlamda tek bir sermayemiz var, o da ömür sermayesidir. Ömür de her gün, her saat ve her an, her nefes tükenmekte olan bir sermayemizdir. Hani sahibi olmuş olduğumuz dünyalık sermayemizin üzerine çalışarak, kazanarak, bazı şeyler ilave ederek sermayemizi artırıyoruz ya. Fakat ömür sermayesine geldiğimiz zaman ömür sermayesi hiç de öyle değil.
Ömür sermayesi almış olduğumuz her nefesimiz ile tükenen, yaşamış olduğumuz her saat ile tükenen, atmış olduğumuz her adım ile tükenen bir sermayedir. Üstüne ilave etmek değil, aksine var olan, sahibi olmuş olduğumuz sermayeden kaybetmiş olduğumuz, tüketmiş olduğumuz bir sermayedir. Bu anlamda aziz cemaat, insanların çoğu yaratılış gayesi olan dünya ile meşgul olmak değil, Allah'a kulluk etme görevidir. Allah'a kulluk görevi bizim birinci görevimizdir. O zaman madem ki bizim tek bir sermayemiz var, ömür sermayesi, bu sermayeyi elde iken kaybetmeden önce yaşamış olduğumuz şu dünya hayatında Allah'ın rızası doğrultusunda onun kulum diye kabul edeceği insanlar arasına girebilmemiz için gelin biz bu sermayemizi en güzel şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Asır suresinde Allahu Teala'nın bu şekilde husrana uğrayanları tarif ettikten sonra bir de kazananlar var. Kazananları da Cenab-ı Hak dört başlık altında tarif ediyor. Birincisi, o kazananlar ki iman edenlerdir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insanların hem diliyle hem de kalbiyle bunu söylemesiyle, diliyle ve kalbiyle iman sahibi olması, o kişinin iman edenler arasında olup da kazananlardan olması birinci özelliktir. İkincisi, yapmış olduğumuz her ibadetimizde, oruç ibadeti olsun, namaz ibadeti olsun, hac ibadetimiz olsun, zekat ibadetimiz olsun veyahut da diğer ibadetler olsun. Hangi ibadeti sayarsanız sayın. Yapmış olduğunuz her ibadetimizde Allah'ım senin rızan için diye Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için, salih amel işleyebilmek için emek sarf etmemiz lazım. İşte hüsrana uğramayanlardan ikinci grupta salih amel işleyenlerdir. Üçüncüsü, kullar arasında birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Hak için, hakkın gereğini yerine getirmek için bütün kararlılıkla ve gayretleriyle hakka yönelip imanları, amelleri ve sözleriyle her zaman hakkın yanında olan insanlar. Her şeyle bir menfaat gördüğü zaman haktan ayrılmak değil, velev ki zararı kendine dahi dokunsa, hakkın emretmiş olduğu istikamette yürüyenler, insanlara hakkı tavsiye edenler üçüncü grup insan. Dördüncüsü de birbirlerine sabrı tavsiye eden insanlar.
Aziz cemaat, imanımızın gereği olarak salih amel işlemek, hakkı tavsiye etmek bu bizim görevlerimiz arasındadır. Bir de sabır var. Sabır ne? Sabır da şudur. Sabır, nefsin iyi bir iş yapmak veya fenalıktan kaçınmak için acıya, güçlüklere göğüs gerebilme kuvvetidir. Sabır, elem ve kederlere, acı ve üzüntülere karşı gösterilen tahammül cinsindendir. Hani Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bizlere bir hadisi şerifinde bir soru soruyor. Buyuruyor ki, pehlivan kimdir? Bir soru soruyor. Ashabına, ashabının şahsında da yirmi birinci yüzyılda yaşayan biz ümmetine soruyor. Pehlivan kimdir? Bugün bize sorulsa ki sahabe-i kiram da aynı cevabı vermiştir. Ya Resulallah, pehlivan meydanda güreş tutup da rakibini yenen kişidir. Doğru mu? Pehlivanın kelime anlamı itibariyle doğrudur. Fakat sahabe-i kiramın bu cevabına Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki o sizin dünyalık görüşünüz. Pehlivan kendisine karşı olan sıkıntılarda o sıkıntının kendisine ilk isabet etmiş olduğu anda ona sabredebilen kişidir. Allah'tan geldi amenna diyebilmektir pehlivan. Eğer kişi bunu diyebiliyorsa işte asıl pehlivan odur. Yoksa bir bela ve musibet kendisine isabet ettikten sonra, bir sıkıntıya düştükten sonra her türlü yaka paça yırtıp, kötü sözler söyleyip, isyan edip Allah muhafaza eylesin, kötü haller içerisinde olup bir zaman sonra da e ne yapalım, Allah'tan geldi, biz de Allah'a teslim olmuşuz, ona göre de kendimizi hazırlamamız lazım demek değildir. O ilk defa o bela ve musibetin ilk defa kişiye isabet ettiği zaman o kişinin o bela ve musibete karşı Allah'tan geldi amenna deyip sabır göstermesidir asıl pehlivan buyuruyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbim cümlemizi inşallah bu şekilde rızası doğrultusunda sabredebilenlerden, sabır gösterebilenlerden olmayı nasip eylesin. Değerli cemaat, bu Asır suresi hakkında İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bir ifadesi var. Onu söyleyen buyuruyor ki, insanların tamamı veya çoğunluğu bu sureyi düşünme hususunda gaflettedirler. Dedim ya, Asır suresi dört ana başlık altında incelediğimiz zaman kişinin bu şekilde Asır suresini değerlendirmesi en güzel özelliklerdendir. Muhterem müminler, Bir hadisi şerifle dersimi bitireyim. Bir gün Fahri Kainat Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem yürürken Ravha mevkiine geldiği zaman orada bir grup insanlarla karşılaşır. Kervan şeklinde grup halinde giden insanlarla karşılaşır. Ve onlara sorar, buyururlar ki menil kavm, siz kimsiniz? Bu kabile kimdir? Onlar da derler ki galu el müslimun, biz Müslümanlardanız. Biz Müslümanız deyince onlar da Efendimiz'e buyururlar ki men ente, sen kimsin? Sen bize soruyorsun ya, sen hangi kavimsin diye soruyorsun ya, peki sen kimsin diye onlar da Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir soru sorarlar. Efendimiz de buyurur ki ene Resulullah, ben Allah'ın Resulüyüm. İyi anlayın. Şimdi burada biz toplum olarak Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin bizlere vermiş olduğu bir haber var. Toplum olarak yapmamız gereken bir görev var. Onu anlatmak istiyorum. Efendimiz ene Resulullah, ben Allah'ın Resulüyüm diye cevap verince o toplum içerisinde, o kavim içerisinde olanlardan bir bayan elinde bulunan, kucağında bulunan çocuğu Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme göstererek Ya Resulallah, eli hazel hac, bu çocuk için hac olur mu sorusunu sorunca Efendimiz buyururlar ki naam, evet olur, veleke ecrun, sen de onun ailesi, anne ve babası olmandan dolayı da sana da ayrıca bir sevap, ayrıca bir mükafat olur. Hani şimdi bizim zaman itibariyle hacca veyahut da ümreye giden kardeşlerim bazen küçük yavrularını da beraber götürüyorlar ya. İşte o küçük yavrular her ne kadar bülûğ çağına ermemiş, hac ibadeti kendilerine farz olmamış çağda olsalar bile ailesi olarak, anne babası olarak götürmüş olduğumuz o evlatlarımızın yapmış olduğu o ibadetten aile olarak da onlara sevap ve mükafatın geldiğini Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu şekilde haber veriyor. Peki burada biz ne yapmamız lazım? Değerli cemaat, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem herhangi bir topluluk veya kişiyle karşılaştığında eğer onları tanımıyorsa, ki Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifede binaen önce onlara selam verip sonra da kim olduklarını sorup ondan sonra da kendilerini tanıtması. Biz toplum olarak buna ne diyoruz? Tanışma diyoruz. Bir yabancı topluma girdiğimiz zaman tanımayan insanlara veyahut da bizim tanımadığımız insanların yanına girdiğimiz zaman onlara selam verip ondan sonra da kendimizi tanıtarak Ondan sonra dünyalık meşgalelerimizi, dünyalık işlerimiz neyse onları halletmek ile yola başlamamız lazım. Ama ilk önceki şart <coughs> o insanların birbirleriyle tanışmasıdır. Bir diğer hadisi şerifte de Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadisini Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Mealen hızlı bir şekilde okuyayım. Buyuruyor ki, kendisine emredileni tamı tamına eksiksiz olarak ve gönül hoşluğuyla yerine getirip verilmesi istenilen kimseye, kişiye veren güvenilir Müslüman kasadar sadaka veren iki kişiden birisidir. Şimdi olay şu. Bunu biz anlatırken bugün ifademizde işverenin, iş adamının vekili olarak tarif ediyoruz ya, İslam literatüründeki ismi hazindir. Vekil olarak görevlendirilmesi bugünkü kasadar anlamında, vekil anlamında kullanmış olduğumuzdur. İş adamı, iş sahibi olan kişinin onu kendi adına vekil tayin edip sahibi olmuş olduğu malını, mülkünü, servetini kendi öğretmiş olduğu veyahut da istemiş olduğu şekilde kişinin harcamaya yetkili olmasıdır. Burada hazin hakkında Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bize vermiş olduğu haber, mal sahibinin malını Allah'ın emirlerine dikkat ederek o şekilde cimrilik etmeden, haram yola düşmeden <clears throat> vekil olarak en güzel şekilde, titiz bir şekilde harcamasından dolayı vekil olan hazin kişi, kasadar kişi aynı mal sahibinin elde etmiş olduğu sevap gibi sevap elde eder. O zaman muhterem müminler, bazen zaman içerisinde toplum olarak bizde de olan özelliklerdir. Hani birileri bizi zekatını veyahut da fitresini başka birine vermek için bizi vekil tayin ediyor ya, bu şekilde bir görevimiz olduğu zaman bu görevi, bu vekalet görevini yerine getirirken titiz bir şekilde davranmamız lazım. Rabbim cümlemizin ibadet ve taatlerini kabul eylesin. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. İbadet ve taatlerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Kılmış olduğumuz namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, vermiş olduğumuz zekat, fitre ve sadakalarımızı noksansız bir şekilde kabul eylesin. Cümle hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.